Bence fikirleriniz önemli. Ne olur yorumlarda benimle paylaşın. Çünkü bu YouTube videolarım için de diğer paylaşımlarım, etkileşimlerim için de hepimiz açısından önemli olduğuna inandığım konular. Siz de ne düşünüyorsunuz? Benim gibi mi düşünüyorsunuz bilmiyorum. Yani ÖSYM'nin yaptığı diğer sınavlar içerisinde de şaibe olamaz mı? Bu soruların dağıtıldığı veya çalındığı bilemiyorum. Yani bu noktada bir olumsuzluk olamaz mı diğer sınavlarda da? Şu an biz bir tanesini yakaladık. Bunu ya üniversite sınavında yakalamış olsaydık, yani YKS'de böyle bir şeyin yapıldığı ortaya çıkmış olsaydı, düşünsenize kaç milyon öğrenci tekrar sınava girmek zorunda kalacaktı. İşte bunların önüne geçebilmek için ne yapmak gerekir? Aslında belki de ülke olarak bunu düşünmemiz lazım. Bir daha bunların yaşanmaması için ne yapılması gerekir? Cumhurbaşkanı da, ÖSYM Başkanı da bu anlamda çok doğru bir yönlendirme yaptılar. Ama gerideki o hatalar kimin hatası? İstifa eden ÖSYM Başkanı'nın hatası mıydı? Bunu da düşünmek <laughs> lazım. Yani öyle bir sistem olmalı ki aslında bu tarz sıkıntılara hiç fırsat vermemeli. Bu sistemi kurmak için çalışmak lazım el birliğiyle. O parti bu parti demeden sisteme odaklanmalıyız bence.